Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok basit, hemencecik doğrayıp fırında böyle düz serip böyle pratik ve çok lezzetli bir yemek yapacağım. Karışık sebzelerden oluşan. Hemen hemen sizlere 250 gram kadar bir göğüs ben kullanacağım bu yemek için, hemen pişsin diye. Ardından burada gördüğümüz 3 adet patates, bunları orta boy diye ayarlayabilirsiniz. 7 adet karışık acı ve tatlı biber, komplesi 7 adet. 2 adet orta boy soğan, 2 adet kabağımız var. Burada da 2 adet tuzlu suyumun içinde önceden beklettiğim patlıcanım var. Ve bir kase dolusu benim kendi yapmış olduğum domates sosum var. Siz bunu ne yapıyorsunuz? Bir dolu kaşık biber ya da domates salçasını bir çay bardağı suyla açıyorsunuz. Eğer yoksa sosunuz yoksa 2 orta boy domates kullanabilirsiniz. Burada bir yemek kaşığı tuz. Burada bir çay kaşığı dolusu karabiber, burada bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biberimiz mevcut ve sıvı yağ, sarımsak kullanacağız. Şimdi ben bunları doğrayıp size dönüş yapıyorum. Ve şimdi arkadaşlar bakın, böyle derince bir kaba gördüğünüz gibi tavuklarımı, patlıcanlarımı suya yatırılmış. Hemen soğanımı küp küp doğradım. Niye ben böyle bir şey yapıyorum? Çünkü iyice ben bunları özleştireceğim, sonra tepsiye dizeceğim. Ve burada gördüğünüz gibi ben patatesleri de doğramaya başladım. Devam edeceğim. Sebzelerin bütün karıştırma kısmında beraber olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bütün sebze, tavuk hepsi bunun içinde. Hemen ben domates sosumu ve 2 diş sarımsak koydum buna. Bırakıyorum. Sizler dediğim gibi ya 2 domates ya da bir dolusu tam dolu kaşık salça. Ve hemen anlattığım gibi demin baharatlarım ve yarım çay bardağı kadar sıvı yağ. Yağ önemli burada. Yağ acımıyoruz. Sebzeyi pişirecek olan yağdır. Ve sadece bir su bardağı ben suyu kaynattım. Bu şu an kaynar. Şimdi ben bunları iyice karıştıracağım. Ve ardından 250 derecede yaklaşık 45-50 dakika siz kontrol edin. Hani etinize çatal sokun, bakın görün tavuğunuza. Sebzeler zaten pişiyor hemen, sıkıntı olmuyor.
Tavuğunuz pişmişse yemeğiniz de pişmiş demektir. Evet arkadaşlar, harcımı döküyorum. Sizler bunu siyah fırın tepsisine yayarsanız daha erken pişer. Daha erken netice alırsınız. Şimdi ben bunu fanlı ayarda yaklaşık dediğim gibi 45-50 ne kadar kontrol edeceğim onu gidip gelip. Tavuğuma çatal sokacağım veya tadacağım. O zaman pişmiş demektir. Evet arkadaşlar, hepimize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve önermeyi unutmayalım lütfen.
Bu ne ya?